Evet sevgili arkadaşlar, bugün sizlere Amerikan vizesi ile alakalı bir video çekmek istiyorum. Amerikan vizesi nasıl alınır? Nelere dikkat edilir? Amerikan konsolosluğundaki görevliler neleri çok önemsiyorlar? Bunlarla alakalı bir sohbet gerçekleştirmek istiyorum. Benim ilk önce e, vize randevusunu Ankara'daki bir acenta vasıtasıyla aldım. Hani, e, zamanım yoktu. O iş için e, hani ilk defa da Amerikan vizesine başvuracağız. İşi sağlam yapalım dedik. Oradaki acenta arkadaş yüz yüz elli dolar karşılığında bu vize e, randevu işlemini halletti. Bana da söylediği e, şirketle alakalı, şirketimiz var burada kendimize ait. Şirketle alakalı tapu ve banka vesaire bu evrakları hazırlayıp bir dosya halinde dedi. E, yanında hazır bulunsun. Aslında Amerika konsolosluğu herhangi bir evrak istemiyor. Amerika orada bazen değişik değişik e, taleplerde olduğunu duyduk. Biz vizenin alacağım gün, randevunun olduğu sabah acenta görevlisi arkadaş benim o randevu belgemi e, vermek için Amerika konsolosluğunun önünde buluştuk. Sonra içeri girdik. Amerikan konsolosluğunun içerisine girdik. Zaten ismimiz kayıtlı orada. Sadece oradaki sordukları soru: Türkçe mi görüşmeyi yapmak istiyorsunuz? İngilizce mi yapmak istiyorsunuz? Ben Türkçe yap- yapmayı kabul ettim. Ondan sonra içeri girdim. Ben böyle gözlemci bir adamım. İnsanların böyle oradaki e, gerginlikleri, vize görüşmelerindeki böyle cool takılmaları, bazıları böyle çok cix giyinmiş böyle <clears throat> hani kendine bir zengin havası veren falan böyle bir e, mod gördüm insanlarda daha e, ağırlıklı olarak. Ama oradaki e, yapılacak en büyük hatalardan bir tanesi gerginlik ve böyle kendini cool göstermek. Yani doğal olmak gibisi yok. En büyük yapılan hatalardan bir tanesi bu. Sonra e, sıraya geçiyorsunuz. Zaten Amerikan Konsolosluğu'nun, Ankara Amerikan Konsolosluğu'nun içerisi, şöyle söyleyeyim, vize görüşülen yer e, seksen metrekare falan bir yer. Yani seksen yüz metrekare bir yer alan. Bir tarafta banknotlar var, on iki tane banknot, bir taraf e, on iki tane banko var. Orada vize görüşmelerini yapan görevliler oturuyor. Cama kendi her birisi ayrı ayrı kabinlerde e, duruyorlar. Bir tarafta da e, içeriye girenlerin, vize almayı bekleyenlerin oturmak için bankta koltuklar koymuşlar. Orada sıranızı bekliyorsunuz. Zaten girişte <coughs> elektronik sıra al, alıyorsunuz. O lamba hangi banknotta yanarsa sizin sıranız, ona gidiyorsunuz. Buradaki en büyük e, dikkat edilmesi gereken konulardan bir tanesi Ee, çok rahat olmak. Yani şöyle şu modda olursanız, ya bu vizeyi alsam da olur, almasam da olur modunda olur da relax olursanız bir sıfır önde başlarsınız. En büyük yapılan hatalardan bir tanesi o. Orada çok gergin şey yapıyorlar. Ee, böyle sanki bir hayatının mülakatına katılmış gibi bir havaya girmenin hiçbir anlamı yok. Ben kendi başımdan geçen anlatayım. Benim sıram geldi. Ee, sıram geldiğinde bir tane e, benden büyük bir bayan, e, yaklaşık halam gibi, teyzem gibi bir bayan, elli beş yaşlarında falan bir bayan, e, kilolu da bir bayan. Ben böyle sanki onu yıllardır tanıyormuşum gibi <clears throat> e, güler yüzle merhaba, günaydın, nasılsınız hanımefendi dedim. Ondan sonra kadın da güldü. Günaydın Esat Bey, siz nasılsınız dedi. Zaten önünde ekranda benim hem sıra yandığı zaman ismimi falan görüyor. Ondan sonra teşekkür ederim, ee, çok iyiyim dedim böyle yine aynı şekilde gülümseyerek. Kadın pasaportunu verir misin dedi. Verdim. Çok mu seyahat ediyorsun dedi. Benim pasaportun yüzeyindeki dış e, pasaportun Türkiye Cumhuriyeti pasaportu yazan kısımlarını falan bayağı bir kısmı silik. E, fazla kullandığımızdan dolayı. Evet dedik, biraz iş gereği fazla seyahat ediyoruz. Ne yapacaksınız Amerika'da dedi. Şimdi ben vizeye girmeden önce Amerika'daki bir kendimle alakalı özel bir şey çalıştım. Kendimle alakalı. Neye çalıştım? Ben dedim ki konsolosluğa gittiğin zaman neye git neye gitmek istiyorsun diye sorduğu zaman dedim ki ben dedim e, benim bir hayalim vardı. San, San Francisco'dan çıkıp e, sekiz silindir bir kamyonet kiralayıp o kamyonetle A altmış altı yolunda seyahat etmek hayalim vardı. Onu gerçekleştirmek istiyorum. Sonra Antelope Kanyon'una gideceğim. Sonra Büyük Kanyon'a gideceğim. Sonra da Las Vegas'a gideceğim. Tabii siz uygun görür de vizeyi verirseniz dedim kadına böyle. Ondan sonra kadın zaten orada şeyleri görüyor, hani çocuk çocukları falan. Çocuklarınız, eşinize çocuklarınıza niye başvurmadınız dedi. Ben dedim ben bir ilk gitip geldikten sonra onların vizesine de başvuracağız dedim. Ondan sonra sadece bu kadar. Hiçbir evrak istemedi benden. Ee, ben ondan sonra bana e, iyi yolculuklar Esat Bey, iyi tatiller dedi. Ee, vizemin verildiğini, onaylandığını söyledi. Vizeniz onaylandı dedi. Bu şekilde bir e, benim görüşme Sürecim ger- gerçekleşti. Şimdi burada Amerikan vizesi alacak arkadaşlara özellikle şunu söylemek istiyorum. Şimdi Amerikan Konsolosluğu Büyükelçiliği, burada bir vize bölümü var. Bunlar vize vermek için açılan bir bölüm. Zaten vize vermeyecek olsa bir bölüm olmaz. Ama bu Amerika'nın istediği şu. Amerika'ya giden insanlar ülkelerinde kalsın istemiyorlar. Geri gelecek, gelme potansiyeli olan insanlar istiyorlar. Dolayısıyla sizin buradaki sosyolojik bağınız, ekonomik bağınız onlar için önemli, önem arz ediyor. Tabii oradaki sizin e, görüşmeleriniz, e, oradaki relakslığınız, oradaki insana e, yaydığınız pozitif enerji çok önemli. Yani burada aslında evrak da istemiyorlar ama orada e, bazen işte bankada paranız var mı? Üzerinize kayıtlı tapu var mı? Ne iş yapıyorsunuz? Şirketiniz mi var? Veya işte bu soruların arkasından ondan sonra onunla, onunla alakalı evrak istiyor. Yani ne iş yapıyorsunuz diyor. İşte şirketim var dersen e, şirket vergi levhasını verir misin diyor. Farz-ı misal. Veya da e, gezmeye gidiyorsun, turist e, olarak gezme gezeceğim diyorsun. Diyorsun, diyor ki yeterince param var mı diyor. Ha ben bunları yaşamadım ama başka yaşayan arkadaşlardan da bu hikayeleri dinledim. Asıl buradaki Amerika'nın istediği oraya başına sorun olacak insanları istemiyor. Her e, ekonomisi düzgün olan insan ülkelerin yaptığı gibi. Buradaki en önemli dikkat edeceğiniz bence vizeyi almanızdaki püf noktalardan bir tanesi çok sağlam bir hikaye oluşturun. Bu hikayeyi bazen hikaye de olabilir bu. Yani e, vizeyi almak için herhangi bir hikaye de olabilir. Ya bir sporcu dalında hikaye oluşturun, ya business iş adamı dalında hikaye oluşturun, ya seyahat dalında benim yaptığım, yapmış olduğum gibi böyle hani neye gidiyorsun, ben Amerika'ya gezmeye gezmeye gidiyorum değil de benim yaptığım gibi Los Angeles'tan e, San Francisco'ya A altmış altı yolunda sekiz silindir arabayla, yani detay verin. Detay vermekten kimse sana niye böyle konuşuyorsun falan diye bir şey demiyor. Tekni, işin detayına böyle yani işi e, oradaki görüşmeyi yapan bayanı veya erkeği işin iş taraflarına doğru çekin. Yani işe, işe böyle bir e, detay, ya işte ben Amerika'yı gezmek istiyorum, merak ediyordum işte falan filan değil de işte New York'a gidiyorum ondan sonra. Orada işte e, çok şey e, meraklısınızdır farz-ı misal e, tiyatro meraklısı tiyatro meraklısı bir insansınızdır. E, tiyatro neydi o şeyin adı? Gazife?
Ne?
New York'taki tiyatro şeylerin.
Şimdi benim bildiğimi mi söyleyeyim sana?
Bildiğini söyle.
Harry Potter var mesela.
Harry Potter değil oğlum. Tiyatroların olduğu yer var ya. Bir sürü tiyatrolar.
Ne bileyim babiş.
Ondan sonra.
Onları hayal mı gittim?
Neyse. <clears throat> Yani tiyatro, tiyatroyla alakalı bir hikaye oluşturun. Sporla alakalı bir hikaye oluşturun. Veya spesifik bir elinize bir ürün alın. Farz-ı misal. Yani bir e, business dalında, iş adamı dalında bir şeyiniz varsa, ya ben bu, bu ürünün orada müşterilerim var. Bunların e, satışını, tanıtımını yapmak istiyorum deyin. Yani özellikle yemek sektörüyle alakalı e, hikayeler daha e, sağlam hikayeler olabilir. Yani çünkü Amerika'da bir restoran e, zinciri, restoran e, gerçekten bir restoran cenneti. Herhangi bir restoranta bir işte ürün satmayla alakalı, restoran zincirlerine ürün satmayla alakalı, restoran sektörüne ürün satmayla alakalı. Yani buradaki yapacağınız en önemli şeylerin başında kendinizin özel bir hikayesi olsun. Yani oraya giden insanların yüzde doksanı gibi ya ben Amerika'ya gitmek istiyorum, ben gezmek istiyorum falandan ziyade kendi hikayenizi oluşturun. Yani bilardocusun, bilardocusundur. Bilardo sektörüyle alakalı işte benim hayalim işte oradaki falanca filanca bilardo salonunda e, birisiyle bilardo oynamak, onu canlı olarak görmek gibi söyleyin. Veya da işte bu N B A maç olabilir. Ondan sonra çoluğunuzu çocuğunuzu birlikte giriyorsanız, e, çocuklarıma söz verdiydim. N B A'nin işte Los Angeles Lakers'ın e, şu maçına çocuklarıma söz verdiydim. Onun için Amerika'ya gitmek istiyoruz. Yani işi böyle özele ve detaya indirin. Hani genelden çıkartıp özele ve detaya indirin. E, bu çünkü buradaki insanlar, vizeyi veren insanlar da oradaki tabii ki binlerce insanla vize görüşmeleri yapıyorlar. Belli bir bilgi deneyimi sahipler. Ama sizin ya kuracağınız sağlam hikaye, sağlam kendi o role de girmek sizi orada beş adım öne çıkartır. beş adım. Yani vizeyi almama diye bir şey yok. Vizeyi almama, o zaten Amerika vizesini almaya kafasına koyan, Amerika'ya gitmeyi kafasına koyan insanın o vize görüşmesine kadar gittiyse orada o duruşu, o konuşmayı ve o hikayeyi orada aktarabilme kabiliyetine sahip bir insandır. Buradaki videomu seyreden arkadaşlar da zaten e, bu videoyu seyrediyorsa bile bu e, onların bir adım attığını, daha önceki denemelerinde bunları yaptığının bir göstergesidir. Anlık olarak insan, insani hal.
Ee, yani heyecanlı yapmış olabilir, alamamış olabilir. Ee, vize vizeyi tekrar tekrar deneyebilirsiniz. İki sefer, üç sefer, beş sefer, on sefer deneyebilirsiniz. Ben ilk Almanya vizesini aldığımda e, sanırsam ya dördüncü kezde ya beşinci kezde aldım. Yani vermediler, vermediler, vermediler. Ben devamlı ısrarla o zaman, e, Almanya görüşmesinde e, birebir görüşmeye de girmiyor, girmiyorduk o zamanlar. Ben ticari vize almaya çalışıyordum ondan sonra. En sonunda aldık. Yani bir şeye kafaya koyduysanız mutlaka yaparsınız. Buradaki yapmanız gerekenler sağlam bir hikaye, relax olup kendiniz olun. Hiçbir şey e, yapmaya gerek yok. Hiçbir şey yapmaya gerek yok. Güler yüzlü olun. Oradaki insana sabah gittiyseniz gülerek günaydın deyin, beyefendi deyin. Öğleden sonra gittiyseniz e, iyi günler beyefendi, nasılsınız deyin. Sanki önceki bir arkadaşınız gibi, dostunuz gibi böyle sıcak bir yaklaşımda bulunun. Oradakiler de insan, yani oradaki o sana vize vermesiyle vermemesi arasında onun bir kazancı, bir e, herhangi bir kaybı yok. Orada sadece o anlık psikolojiyle sen de senin oradaki e, sorulara vermiş olduğun çelişkili cevaplarla sana vize verip vermeme konusunda kararını veriyor. Zaten orada iki dakikalık bir işte sana karar veriyor. Eğer e, kriminal bir suçtur veya bir başka bir e, işte kayıt, onların vize vermesine engel bir kayıt yoksa, yani oradaki iki dakikalık bir pozitiflik. Bu pozitifliği yaydığınız zaman inanın çok rahat Amerikan vizesini alırsınız. Amerikan vizesi diğer Avrupa Birliği, İngiltere, diğer vize veren zaten yani zaten en çok en zor Kanada, Amerika Birleşik Devletleri, İngiltere, Almanya, Schengen ülkelerinin en zor vize veren ülkelerin içerisinde bence en kolayını Amerika veriyor. Çünkü birebir orada vizeyi almak sizin elinizde. Bir tek güler yüzünüze bakıyor. Evet, e, bu tür videoların gelmesini bekliyorsanız, e, videoyu beğendiyseniz beğen tuşuna basmanızı, e, kanalımıza da abone olmanızı e, rica ediyorum. E, abone sayımız çok düşük kaldı. E, ben önceki videolarımda da izlediyseniz hiçbir zaman kanalıma abone olun falan diye bir çağrıda bulunmamıştım. Bu sefer bu çağrıyı da yapıyorum. Kanalıma abone olursanız çok mutlu olurum. Hepinize sevgilerimi, saygılarımı sunuyorum. Hoşça kalın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere.